Arkadaşlar merhaba. Bugün Dinamik Geometri YouTube kanalında bir ders videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda açılarına göre özel üçgenlerden bahsedeceğiz. kırk beş kırk beş doksan üçgeni ve otuz altmış doksan üçgeninden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açılarına göre özel üçgenlerde ilk olarak kırk beş kırk beş doksan üçgeninden bahsediyoruz. İkizkenar dik üçgende diyoruz biz buna. İkizkenar dik üçgende doksanın karşısındaki kenar kırk beşin karşısındaki kenarın kök iki katıdır diyoruz arkadaşlar. doksanın karşısındaki kenar kırk beşin karşısındaki kenarın kök iki katıdır diyoruz. Hipotenüsü bulmak için arkadaşlar kırk beşin karşı kenarı kök iki ile çarpacağız. Eğer hipotenüs verilirse kırk beşin karşısını bulmak için de arkadaşlar kök ikiye böleceğiz. Mesela hipotenüs uzunluğumuz arkadaşlar bize on iki verilirse kırk beşin karşısındaki kenarı bulmak için on ikiyi arkadaşlar kök ikiye böleceğiz. on ikiyi kök ikiye bölmenin pratik yolundan bahsedecek olursam arkadaşlar on iki bakın ikiye bölüyorum, altı diyorum. Yanına da köklü sayı yazıyorum. Şimdi geliyoruz sorularına. İlk sorumuzda arkadaşlar yine ikizkenarda üçgen var. sekiz sekiz. O zaman arkadaşlar önce ne yapmalıyım? Hipotenüs uzunluğunu arkadaşlar bulmalıyım. sekiz sekiz ise bakın hipotenüsün tamamını demem lazım. sekiz kök iki demem lazım. Şimdi genel itibariyle arkadaşlar biz ikizkenar üçgen gördüğümüz zaman tabana dikme indiriyoruz. A noktasından arkadaşlar tabana bir dikme indiriyorum. Bu durumda ne olmuş oluyor? Tabana dik geliyor. Taban iki eş parçaya bölünmüş oluyor arkadaşlar. Tabanın tamamı sekiz kök iki ise dört kök iki, dört kök iki olarak böleceğim. Burası arkadaşlar dört kök iki ise bakın şu ortadaki kısma üç kök iki kalacak. Bir de arkadaşlar burada bakın dikten kenar ortay çizilmiştir. Dikten kenar ortay çizilince muhteşem üçlü olduğunu arkadaşlar söylüyorduk. Dik üçgende, dik üçgende dikten kenar ortay çizilirse muhteşem üçlü olur. O zaman bakın burası dört kök iki, burası dört kök iki. O zaman çizdiğimiz yükseklikte ne olmak zorundadır? dört kök iki olmak zorundadır. O zaman arkadaşlar bakın burası üç kök iki. Burası da dört kök iki. O zaman hipotenüsünü üç, dört, beş üçgenine atacak olursak beş kök iki olmak zorundadır diyeceğiz. Dolayısıyla x uzunluğu beş kök iki olur diyoruz. Geçiyoruz diğer sorumuza. Arkadaşlar burada da yüz otuz beş derece var. yüz otuz beş dereceyi gördüğümüz zaman arkadaşlar biz özel açı elde etmemiz gerekir. kırk beş bizim özel açımızdır. O yüzden arkadaşlar özel açı elde etmek için ne yapıyoruz? yüz otuz beşin bütünlerini tamamlayıp arkadaşlar kırk beş elde ediyoruz. Yani ben şu B C kenarı arkadaşlar sola doğru uzatırsam, sonra bu A'dan da arkadaşlar dikme indirsem burada bir özel üçgen oluşturmuş olurum.
Dolayısıyla bakın burası doksan derece olacaktır. Şurası da arkadaşlar kırk beş derece olacaktır. E doksanın karşısındaki kenar beş kök iki ise kırk beşin karşısı arkadaşlar beştir. E burası da beştir. Bu durumda arkadaşlar bir dik üçgen oluşturmuş olduk. Bakın bir kenarı beş olan, diğer kenarı on iki olan dik üçgen oldu. Hatta bu bir özel bir üçgen oldu arkadaşlar. Nedir o? beş, on iki, on üç özel üçgenidir. O zaman arkadaşlar x uzunluğu için ne diyebilirim? on üçtür diyebilirim. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar kırk beşin özel açı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar kırk beşi gördüğümüz zaman ne yapacağız? Özel açı olduğu için karşısına dikme indireceğiz. O zaman arkadaşlar ben dikme indireceğim ama A'dan dikme indirirsem arkadaşlar X'i bilmediğim için buradaki kenar uzunlukları bulmam zor. O yüzden arkadaşlar farklı bir yerden dikme indirmem gerekiyor. Nereden indireceğim arkadaşlar? B köşesinden indireceğim. Bakın burası doksan derece olmuş oldu. doksanın karşısı on iki kök ise kırk beşin karşısı arkadaşlar on iki olacaktır. Aynı zamanda burası da on iki olacaktır. Demiştik bakın kök ikiye böleceğiz demiştik. E burada da arkadaşlar bir on beş var, bir on iki var. Bu bize acaba özel bir üçgeni hatırlatıyor mu diye düşüneceğiz. Evet, üç, dört, beş üçgenin üç katını hatırlatıyor. O da arkadaşlar dokuz, on iki, on beş üçgeniydi. O zaman buraya da ne diyebilirim? Ben dokuz diyebilirim. Bana x uzunluğunu soruyor arkadaşlar. X uzunluğu için ne diyeceğim? on iki artı dokuz diyeceğim. Bunların toplamları da arkadaşlar kaç yapacak? yirmi bir yapmış olur diyeceğim. Geçiyoruz arkadaşlar otuz altmış doksan üçgenine. Şimdi otuz altmış doksan üçgenine de arkadaşlar şunu söylüyoruz. Bir eşkenar üçgeni ikiye bölersek arkadaşlar otuz altmış doksan üçgen oluşur. otuz altmış doksan üçgen doksanın karşısı otuzun karşısının iki katıdır. Yani otuzun karşısına A dersek doksanın karşısı ne olacak arkadaşlar? iki A olacak. altmışın karşısı arkadaşlar A kök üçtür diyeceğiz. altmışın karşısı otuzun karşısı kök üç katı olmuş olacak. Önemli arkadaşlar. Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor geometri yapmak için. Mesela arkadaşlar şu uzunluğa diyelim ki altı olarak verdiler. altmışın karşısına altı verdilerse otuzun karşısını bulmak için arkadaşlar ben ne yapmalıyım? Kök üçe bölmeliyim. O zaman altıyı arkadaşlar kök üçe bölüyorum. Bakın pratik bir yöntem öğretmiştik. Köklü sayı bölmenin. altıyı üçe bölüyorum. iki diyorum. Yanına alttaki köklü sayıyı yazıyorum arkadaşlar. O zaman burası ne olmuş oluyor? iki kök üç olmuş oluyor. doksanın karşısında o zaman arkadaşlar ne olacaktır diyoruz? dört kök üç olacaktır diyoruz. Gelelim sorularına.
Burada bir dikdörtgen varmış. Dikdörtgenin açılarının doksanar derece olduğunu biliyoruz. Bir de bakın arkadaşlar otuz derece var, on sekiz var, yirmi bir var. O zaman demek ki burada bir otuz altmış doksan üçgeni varmış. doksanın karşısı on sekiz, otuzun karşısının yarısı olduğunu söylüyoruz. dokuz olacaktır. altmışın karşısında arkadaşlar kök üç katı olduğundan dolayı buraya ne diyoruz? dokuz kök üç diyoruz. Buranın tamamı yirmi bir. dokuz yukarıdaysa arkadaşlar yirmi birden dokuz çıkarttım. Ne kaldı geriye? on iki kaldı. Şimdi arkadaşlar bakın burası altmış ise burası yine otuz derecedir. Yine burası altmış derecedir. altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısını bulmam gerekecek. Bunun için arkadaşlar ne yapıyordum? altmışın karşısındaki kenarı kök üçe bölüyordum. otuzun karşısındaki kenarı bulmak için. Pratik yöntemimiz on iki üçe bölüyorum arkadaşlar. dört. Yanına kök sayı ekliyorum. dört kök üç. Demek ki D F uzunluğu arkadaşlar ne oldu? dört kök üç oldu. Dikdörtgende karşılık kenarları eşit olduğundan dolayı bakın burası dokuz kök üç. O zaman tamamının dokuz kök üç olması için dokuz kök üçten dört kök üç çıkartıyorum. Geriye ne kalmış oluyor? beş kök üç kalmış oluyor. Dolayısıyla x uzunluğu ne oluyor arkadaşlar? beş kök üç oluyor. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada da kırk beş var, yetmiş beş var. Eğer biz şu A açısını hesaplayacak olursak arkadaşlar yetmiş beş kırk beş yüz yirmi yaptı. Tepe açısına bakın altmış derece kaldı. Bu durumda arkadaşlar biz şunu söylüyoruz. Bizim üç tane özel açımız vardır. Bunlardan birisi otuzdur, diğeri kırk beştir, diğeri altmıştır. Bu açıları gördüğümüz zaman arkadaşlar genelde ne yaparız? Karşısına dikme indiririz. yetmiş beşin karşısına dikme indirmeyiz genel itibariyle arkadaşlar. on beşin karşısına dikme indirmeyiz. Ne yaparız? otuz, kırk beş, altmışın karşısına dikme indireceğiz. Şimdi burada kırk beş ve altmış var. O zaman ne yapmam lazım? Bunların karşısına dikme indirmem lazım. O zaman ne yapacağım? Bunların karşısına indireceğim için arkadaşlar B köşesinden dikme indirmem gerekecek. Dolayısıyla burası doksan derece olmuş olacak. Burası otuz derece olmuş olacak. Şimdi buna göre de arkadaşlar kenarları bulmaya çalışacağım. doksanın karşısı on iki, otuz, altmış, doksan üçgen demiştik. otuzun karşısı yarısı olacak. altmışın karşısı kök üç katı olduğu için arkadaşlar altı kök üç olacak. kırk beşin karşısı altı kök üç. Burada da yine kırk beş var. İkizkenar dik üçgen olduğu için bu da altı kök üç olacak. O zaman x uzunluğu için arkadaşlar ne demiş olacağım? altı artı altı kök üçtür demiş olacağım. Yani bundan sonra arkadaşlar yetmiş beşin karşısına genelde dikme indirmiyoruz. otuz, kırk beş, altmışın karşısına dikme indiriyoruz. Öyleyse geçiyorum arkadaşlar örnek altıya. Şimdi burada da yüz yirmi derece var. yüz yirmi derece varsa arkadaşlar bunun biz bütünlerini bulup bütünleri altmış olduğu için arkadaşlar yani yüz yirmi yüz sekseni tamamlayıp karşısına dikme indiriyoruz. O halde arkadaşlar ne yapalım? yüz yirmiden şöyle bir dışarı doğru uzatalım. Sonra da arkadaşlar bunun karşısına bir dikme indirelim. Karşımızda bir dik üçgen olmuş olsun. O halde arkadaşlar şurası doksan derece ise burası altmış derece ise Burada bir otuz altmış doksan üçgen oluşmuş olur. doksanın karşısı sekiz iken otuzun karşısı yarısı olacağı için dört olacaktır. altmışın karşısı da arkadaşlar dört kök üçtür. Şimdi karşımıza bir büyük dik üçgen çıktı. O zaman arkadaşlar bu dik üçgende Pisagor yapmam lazım. X artı dört ile uğraşmamak için arkadaşlar buraya A diyorum. Sonra da Pisagor bağıntısını yazıyorum. Evet. A'nın karesi artı dört kök üçün karesi eşittir on üçün karesidir diyorum arkadaşlar. O halde dört kök üçün karesi kırk sekiz yapar. on üçün karesi de arkadaşlar yüz altmış dokuzdur. kırk sekizi karşıya atıyorum. yüz altmış dokuzdan çıkartıyorum. yüz yirmi bir kalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla A için ne demiş oluyorum arkadaşlar? on bir demiş oluyorum. A on bir ise arkadaşlar on birden dördü çıkartınca da x'e kaç kalmış oluyor? yedi kalmış oluyor. Dolayısıyla cevabımız yedidir diyoruz arkadaşlar. Evet, geçelim örnek yediye. Şimdi arkadaşlar burada da bir dörtgen verilmiş. Açılar yetmiş beş altmış. Normalde ben buradan dikmelere indirsem bakın işin içinden çıkamayacağım. Çünkü yetmiş beşin karşısındaki kenarı bilmiyorum. O halde ne yapabilirim başka arkadaşlar? Tabii ki bunu e, dörtgene ayırmak yerine arkadaşlar yukarıya doğru uzatıp bir otuz altmış doksan üçgeni elde etmeliyim arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum? Şu D C'yi şöyle yukarıya doğru uzatıyorum. Doğrusal bir şekilde. Aynı şekilde arkadaşlar B A'yı da yukarı doğru uzatıyorum. Burası doksan, burası altmış olduğu için arkadaşlar şuraya otuz derece kalmış oluyor. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamının eşit olduğu için arkadaşlar bakın burası yetmiş olduğu için bu otuz olduğu için şuraya kırk beş kalmış oluyor. E kırk beşi görünce de ben ne yapıyorum? Karşısına dikme indiriyorum. Şuradan arkadaşlar bir dikme indirirsek bakın doksanın karşısı altı kök iki ise kırk beşin karşısı altı olacaktır. Bu da altı olacaktır. otuzun karşısı altı olunca da altmışın karşısı kök üç katı olduğundan dolayı arkadaşlar burası da altı kök üç olacaktır. O halde hipotenüs uzunluğu bakın bulmuş olduk. Hipotenüs uzunluğu nedir? on dört artı altı kök üçtür arkadaşlar. Hipotenüsün tamamı. E, dolayısıyla doksanın karşısındaki kenar on dört artı altı kök üç ise otuzun karşısındaki kenarı bulmak için arkadaşlar ne yapmam lazım? Bunu ikiye bölmem lazım. doksanın karşısı otuzun karşısının iki katı. O zaman otuzun karşısını bulmak için hipotenüsü yarısı da diyeceğim. ikiye böleceğim. Ne yapar peki burası arkadaşlar? yedi artı üç kök üç yapmış olur diyeceğim. Böylece B C'yi bulmuş olacağız arkadaşlar. Açılarına göre özel üçgenlerden kırk beş kırk beş doksan üçgenini ve otuz altmış doksan üçgenini anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.